Güneşten git, güneşten aç güneş göz.
Yok sıcak, yok abi sıcak ya.
15 gündür 20 gündür sıcak ya.
He ya.
Hiç iş olmuyor. Antep'e geldiğim biraz alamayın. O genç kentlere 20-30 kağıtmışlar.
He.
Satan yerde azmış.
He.
Hayat varlığı bu kadar yokmuş. Satan yerde azmış.
He.
Bu yalan bize ne aradı yedek.
He.
20-30 kağıt kentlere 15-20 sene ver 30 sene ver.
He.
Bu yalan şimdi birini 100 kere bunu kime satacak? Satan yerde çok. Getirin geldiğim bir şey satmayı 15 kağıt maaştan götürün 5-600 kağıt kira vereyim. Devretsen 50-20 sermaye 10 kere alırlar. Orada yatırak kal tek başına oturuyor.
He.
Çatlayacağım cezaevinde oturmuşum. Ben bu işe çözüm bulamasam çatlar ölürüm. 65'ten sonra bir yemek yapan orada olmazsa. Maaş ne işe yarar, bu ne işe yarar?
He ya.
İki avrat boşandı gitti gençken.
He.
Ne güzel doğalgaz evde suyu bana yatırak kaldı 10 sene ben. 10 sene oturduğum evde. Koca evine çekti, yürüyemeyen kadını yürüttü. Koltuğuna girdim yürüyüp. Gari benden iyi banyosunu yapıyor, yiyi içiyi, koltuğuna girdim yürüyüp. Konuşuyor. Ben ondan evvel 9'dan bir kardan evvel ben gitmezsem iyi 65 yaş. Ben tek varım, onun önüne kızı yemeğe koyup, deniz evine götürüp, çimdiği kendini yıkadı, yemeğe önüne koyup, koltuğuna giriyor, yürüdü. Çeneyi çayı tarafını açıp, benden konuşuyor. Ben tek başıma bulgurla, simitle, muhafızla tek başıma kaldım. Ne bu işin içinden çık.
He yok.
Vallahi ben kafayı yiyeceğim. Bir yemek yapan olmazsa evde, nefes olmazsa evde yaşanır mı?
Yok abi. Cezaevi.
Bunlar yaşanır değiller. 17 kağıtta maaş oldu değiller.
Yok.
15 maaş da 17 oldu değiller. Ha bunlar var değiller. Tek başına sen 17 kağıt maaş da yeter. Evde mal değiller. 7-8 kere evde mal değiller. Kira derdi yok 5'ten yeten değiller. İyi iş televizyon aç keyfine bak değiller.
<laughs> Bankada para da var.
Ya ben nasıl edeyim Allah'ını seversen.
<laughs>
Girme Allah'ını seversen girme. Ben çatlayacağım evde ya. 11 aydır ne televizyon açtım, 3 tane televizyon duruyor. Ne evde peynir var, koşa peynir var 3 tane, ne koşa peynir çıkarıp yiyeyim. Anladın mı?
He.
Salça verdiler, 20 paket makarna verdiler, 20 tane zeytinyağı var. Ne o makarna içerim, 200 gram kıyma alıp yemek yapayım. Yumurtayla kuru ekmeğine idare edeyim, parayla bununla. Şimdi benim gaflet basayım, ben de 9 sene yaşarsam diyeyim, 25-30 sene diyeyim.
He.
Ben kim bakar demeden kafayı yiyeceğim.
He. Kafanı yorma ya.
Ya kolay mı bu?
Kafanı. Vallahi kolay değil.
65 yaşındasın, işini avrat gençken boşansın gitsin, araba evde içki içme, kumar edemem. Biri 4 sene oturdu gitti, biri 14 sene oturdu gitti, araba ev değil. Yani ev haraba, mesleği yok, sanatı yok, okuması yok, devlete işi yok. Bunu ne götürüp bekliyor? Arabada 4 kamyon paspasla bilezik 13 sene oturdu gitti. 13 sene temiz gene çalıştı, 3 çift bilezik yaptı gitti. Altın gramı 100 kağıtken başladı, 300 kağıtken çıktı. 13 sene oturdu gitti. Dul gelen kadın resmi nikahlı. Şehirden aldığım kadın 4 sene oturdu gitti, 36 yaşında kız, evli kız 60 yaşında ilk evlat damadın koltuğunda oturuyor. Onun kaderini sikeyim seni.
He.
Fakir olursan, araba tutarsan meslek, sanat, okuma olmazsamış. Meslek, sanat, okuma, meslek, bir yerde işin.